Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir demo oyununu indiriyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun ismi Forklift oyunu arkadaşlar. Yani tam anlamıyla Forklift Operator Game arkadaşlar. Bir kariyeri bir açalım. Oyunun müziği yok. Yani bilemedim. Oyuna ses olmaması ne kadar garip bir şey. 2 dakikada anladım. Ah. Şimdi ne yapacağız? Geri gelme yok mu? Bir tık farklı var. Geri gelme yok mu? Home. Başka? Neden bir başla? Allah Allah, orada bir takılması ilginç. Kutu A diyor. Tamamdır. Biz onu bir ihtimalle şimdi geri geliyor. Ha. Ha, bunu basınca bunu siz verince geri geliyor. Bunu kapatınca ileri gidiyor. Deseydin ya.
Birazcık bakmam lazım. Mesela şu oyunda ya bu oyunda şey var. Hata var. Şey hata mesela bunu kaldırınca niye mesela ilerlemiyor ki? Acaba yanlış şey mi yapıyoruz? Bunu kaldır. Şöyle bir gel. İndir. Bunu kaldır. Oyun mesela şu takılıyor. Bu oyun çok garip şu an. Tahmin ettiğimden daha zor geldi. Acaba yanlış şey mi taşımaya çalışıyoruz? Şunu alsam. Yok. Oyunu bak takılıyor yaptırabiliriz. Yere şundan mı alacağız? Bak şimdi 10 dakikadır 5 dakikadır uğraştık ama galiba biz yanlış şeyleri almaya çalışıyoruz. Şunlar galiba. Tabi İngilizcemiz olmadığı için bak zaten burada gösteriyormuş.
Şöyle. Heh. Açıyı değiştir. Bunu kaldır. Gel. Tek şey ya, çok birazcık değişik bir hal abi başladı. Böyle döndür. Kamera açısını döndür. Oyun hatta yokmuş arkadaşlar. Ben değilmiş. Oyunu şut atarken ama zor. Şöyle. Bunu indir. Şu kaldır yukarıya. İndir. İndir aşağı. Heh. Şöyle. Zor arkadaşlar. Şimdi kolay yaptı. Zorlandığımı gördünüz. Şu aşağı indir. İndir, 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 indir. 8 dakikada tamamını diyordu ama ben bayağı tamamlamam şansım çok hiç yok. Şuradan şunları sokacağız. Geri gitme şeyi birazcık garip geldi bana. Arası olanlar iyi oynar da. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Açı değiştir. Bunu şuraya. Açıyı değiştir.
Yukarı kaldır kaldır. İndir aşağı. Aynen. Güzel bıraktım önce. Heh, aynen. Heh, mis gibi. Döndür. İndir şunu aşağıya. Valla arkadaşlar kontrolü alışmadan yapma şansımız çok zor. Valla 4 dakikada 4 tane daha yapmamız lazım ama çok zor. En azından bir mantığını kavramamız lazım. Hani bir tanesi tuttu çektik. Hepsi boşum. O biraz kötü. Böyle döndü döndü. Bunu nereye? Aşağıya. Aşağıdaki biraz daha kolaydı. Bir dakika geri gel. Dur. İleri. Başarısız olsak bir sıkıntı değil arkadaşlar. Heh. Mesela şu an ne çıkmıyor? Bence oldu. Şöyle geç. Zor arkadaşlar ama en azından bir 4 tane 5 tanesini yaparım. Şunu şöyle.
Aynen girdik. Kaldır. Bir şeyi basma hissiyatı geliyor. O beni birazcık zorluyor. Kaldır. Diğer taraftan bir bak. Biraz zor arkadaşlar. Kontroller özellikle biraz değişmesi lazım. Şu indir. Aynen. Hep yanlış tuşa basmasak olmazdı. 15 dakika geçti arkadaşlar, farkındayım. O zaman bölümü bitirmediğine göre biz de ilerleyebiliriz. En aşağı indirip düş ve gireceğiz. Aynen. Kaldır. Hep şey basma hissiyatı geliyor bana. Niye acaba? Bunu da yukarıya. Hayır. Şöyle. İndir aşağı. Mis gibi. 8 dakikada yapmamız zor oldu ama en azından yapabildik mi? Yapabildik. Ya L ile kaldır. R ile F. Buradan F. F ile şöyle gireceğiz. Ha, G'yi bulup sokmamız lazım. Kaldırıp geri geleceğiz. Sonra hep şey başım arkadaşlar. Hep şey geliyor düşündüğüm için cidden zorlu bir oyun. Hayır, hayır.
Çık. Heh, şöyle gelmem lazım. Şöyle girsem olur mu? Oldu. İyi iş ama zaman kötü. Yani yaptığımız için sadece 500 dolar verdi. Zamanında yapsaydık daha kısa sürede olacaktı. Anladım. Gerek yok. Valla gerek yok arkadaşlar ama oyun oynanabilir seviyede. Çünkü benim birazcık başlardaki oyunu anlayamamam kötü oldu. Ama en azından güzel bir oyun oldu ama benziyor arkadaşlar. Çıktı. Yaza kadar çıkarsa arkadaşlar yazdan sonra belki canlı yayın adı Twitch'te yapabiliriz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.